Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Burger Tycoon oynuyoruz. Evet. Hemen, hemen burgerimizi yapalım. Bastık arkadaşlar, yanıyor şu anda. Döndürelim şunu. <coughs> Dahilden bir şeyler var mı? Onları bunları alalım. Almışız mı? Yok. Aldık. Ee, almışız ama ben almadım. Neyse, al, almayak o zaman. Burada da böyle bekliyor. Şimdi bunu aldık. Sat. Ee, burger niye yok? Burger alıp mı gideceğiz? Ha, yer yok. Ben de diyorum niye yapamıyorum. Geçebilirsin hadi. Kaç diyor bir tane. Onu da yaptım ya ben. İki tane gelmemiş miydi bana? He, yer dolu olduğu için arkadaşlar. O zaman bekleyin. Gitti. Sen hemen hamburgerini al. Şurada şey vardı, evet. üç bin yuh. Kaç lira Robux'lu ya. Her şeyde Robux'lu. Bir şey de Robux yapmasan şaşıracağım ya. Şimdi sen git. Hemen şunu doğru boşaltalım. Ee, boşmuş zaten. İki tane mi istiyorsun? Tam da iki tane vardı bizde. yüz T L'ye aldık. Hemen biz o sırada bir sürü hamburgerler yapalım. Bu bitirene kadar. Hemen. Arkadaşlar bu arada like abone olmayı unutmayın. Bu video tam tamına on like gelecek. Evet, on like gelecek arkadaşlar. bin T L geldi, bak güzel bu. Bir tane daha yer alak arkadaşlar. Sıradaki için üç yüz elli işte ama onu almayacağız şimdi arkadaşlar. Yaramıyor çünkü yetiştiremiyoruz da. Ondan biz sadece şef alacağız şimdilik, onun için biriktirip. Niye alamadım ben? Hey, bunları takmamış. Al abicim. Al. Al abicik. Hemen buraya yapalım. Bekliyoruz. Arkadaşlar biz bayağı yapalım böyle. Neyse üç tane oldu. üç tane yeter. üç tane mi istiyorum? Yuh. Ama yüz elli T L geldi enayi parası. <clears throat> Onu da yapalım. <clears throat> He, üç tane istiyor değil mi? Kür. üç tane hamburgerle ne yapacaksın? Ben daha bir tane hamburgerin yarısını yiyorum. Adam üç tane hamburger yiyor. Ben daha bir tane hamburgerin yarısını yiyorum arkadaşlar.
Kediyle. Aha! Şef alalım biz. Evet, şef aldık. Birazdan şey alacağız. Adı neydi? Hemen sen burgerleri yap, ben de satıcı olayım artık. Hadi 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 hadi. Şurada verdik yer. Şimdi bu yemek yiyor. Aa, bunlar iki kişi. İki kişiyseniz daha da para vereceksiniz. Ben size diyeyim. Paramı dört tane istiyor. Dört tane var mı bizde hemen? Varmış. Dört taneyi verelim hadi. Bekliyoruz arkadaşlar. İki tane daha geldi. Ben he, dur şunlar dolmuş. Şu çöplükleri kaldıralım. Sen de geçebilirsin yerine. Lan. Lan bak sana yer kalmadı dedi. Dur o zaman bunu da alak, hemen şuna yer verelim. Oyunu şeydi tamam aynen. Oyun bu arada güzelmiş arkadaşlar, sevdik. Evet demiştim zaten dediğimiz. Oyun çok güzel. Oyun çok güzel evet arkadaşlar. Oyun çok güzel, mükemmel. Abimle girecektik de abim daha telefonu alamadı arkadaşlar. Aa, buraya şey yapıyoruz evet. Hemen elleri yapalım. Oha oha oha. iki yüz elliye şunu al diyor. beş yüze şunu al diyor. Şurada ne var? iki yüze de şunu alalım o zaman. Pahalı değil. Şimdi şu kaldı. Lan biz şunları vermeyi unuttuk. Git sen bir yerine. Şurada çöplükler varsa kaldıralım. Yanlışlıkla ona bastım. Ya şuna bekleyecektik arkadaşlar. Şu da var. iki yüz mü istiyor? Tam da beş yüz istiyor. Tamam vereceğiz işte. Bekleyin lan. Bu arada arkadaşlar bazı şey gelmiyor. Pislik mislik atmıyorlar. Çöplük. Yoksa ben temizleyicim yok. Temizleyici almak istiyorum. Ama bir bakıyorum Robux'la. dört bin beş yüz mü? Efsane arkadaşlar dört bin beş yüz. Ama çok harcamayacağız. Çünkü şey almamız gerekiyor. Şey. Şef değil lan neydi? yüzde sekizini tamamladığımız için arkadaşlar. Ah, bitti. Bu neye yarıyor? Neyse. Bir şey yarıyordur illa ki. Gönderelim şunu. Bir tane daha şef almamız gerekiyor arkadaşlar. Şef nerede? He, şurada şef var. beş bin beş yüz. Ama ilk önce şey alalım biz. Kasiyer mi? Kasiyermiş arkadaşlar. Kasiyer evet. Birazcık İngilizce ama olmayabilir arkadaşlar benim.
Şu çöplüğü alalım. Aa, herhalde pet daha çok para almamıza yarıyordur. Büyük ihtimalle. Arkadaşlar ben bunu aldım da çalışmayacağım ben burada ya. Boşu boşuna aldık. Neyse kalsın o. Yeni şef alınca yara. Sana boş alan kaldı mı? Kalmadı. Şurada çöplük var çünkü. Bir de burada insanlar var. Sen git bakayım koçum. Uç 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 uç. Sana yer kaldı mı? Kalmış. Attım seni. Hadi git. Bak gene pislik bırakmışlar. Yakında ne kadar pislik olacak onu da bilmiyorum kaçta. Şimdilik az kişi geliyor, ondan çok pislik yok. Ama yakında çok kişi gelecek. Yani artık nasıl pislik gelecek onu bilmiyorum. Ben sadece burada kasiyerdeyim. Evet. Bak kesin buraları pisleşmiş, pislet, ples, pisletmişlerdir. Pisletmişler. Aa, karıştırdım işte. Gönder. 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 Sen gönderemiyorsun. Gel bir tane al biz arkadaşlar. Kasiyer alacağız. Ben de artık temizleyici olacağım. Bitirdiniz mi? Tam bitirmiş birisi. Hemen seni de gönderdik miydi? Paralar geldi. Şimdi hadi gel bakayım. Tamam, attık seni. Şimdi artık şunlardan alalım bir de arkadaşlar. Oo, hazır para gelmiş. Adamsınız. Ama onu arkadaşlar şef için harcayacağım. Evet. Çünkü bir tane boş alanımız vardı, ona koyacağız. Şuna bir de verelim, hemen koyduk. Çöplükleri temizleyelim hemen. Çöplük varsa hemen temizleyelim arkadaşlar. Burada daha tamamlanmamış şeyler var. Onları tamamlayalım. Bu ne? Ha, temizlikçi eşyalar. Herhalde arkadaşlar yakında yerler de pislenecek. Ama şimdi bırakalım. Şimdilik ihtiyacımız yok arkadaşlar. Ee, başka nerede şey var? Gel bir göstersin bu. He, şurada varmış. Hemen koş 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 koş. Şimdi şuraya koşalım. Şurada da varmış arkadaşlar. İkisini de aldık. Şunu aldık. Ya dur ya, şunları temizleyek, dur bekle hele. Keşke temizlikçi varsa da Robux'la. Aa, şimdi dışarıya gitmeyelim arkadaşlar. İçerisini tamamlayalım biz. Tamam tamam anladık artık. İstemiyorum bir şey. Ha manyak. Neyse bırak. İstemiyorum bir şey. Petrol oldu. Pet niye dönüyor arkadaşlar?
Neyse. Başarı. Şimdi dört var. Burada bir şey vardı arkadaşlar. Unuttum ya. Ne diyor? Windows. Windows neydi? Cam. Rebirth istiyor arkadaşlar. Şimdi bu videodan rebirth atar mıyız? Aa bak yerler pislenmiş demiştim arkadaşlar. Şimdi yerler pislenmiş demiştim. Pislenmez demiştim, işte çarpıldık. Ana! Bu ne lan? Her yer pisletmişsiniz. Eskiden hiç pisletmiyorsunuz ama şimdi zengin olduk, pisletmeye başladınız. Nasıl bir şey? Hadi siz geri pisletin, ben geri düzenleyeyim. Ama arkadaşlar yerleri yapmayacağım, onlarla uğraşmayacağım ben. Sadece masaya edeceğim. Bak bunu yapmamışlar, bunu da yapmamışlar. İnşallah siz de yapmazdınız. De, daha lafımı bitirmeden yaptım şu. Ama bir şey olmaz, değer yapmadım. Burasını çok merak ettim. Şurada ne var acaba? Bir şeyler var. Neyse. Şimdi şuraya sekiz yüz elli verelim şuraya. O şurada da sekiz yüz elli istiyor değil mi? Arkadaşlar patates gözüküyor ama burada. Patates var, kahve var. Bunlar ne zaman gelecek? Nasıl da gelecek onu da bilmiyorum. Hani tek bir sıkıntı var. Bir dakika. Like atıyor. Like atmayayım. Şimdi şurada bir şey gelecek mi? Nerede gelecek? Patates var mı yok mu? Hiçbir şey bilmiyorum. Lan patates nerede? Patates gözüküyor, kahve gözüküyor. Onlar nereye yapacağız? sekiz yüz elli istiyor. Neyse sonra birazcık geliriz. Birazcık, birazcık diyorum. Birazdan geliriz. Evet arkadaşlar birazcık Türkçem olmayabilir. Bak siz direkt pisletiyorsunuz ama. Dakika bir gol yani. İyi. Sonra da kapıyı mı aldın? Ben bu, bunu, bunun için kapıyı aldım. Allah aşkına ya. Hadi lan pisletin şunları temizleyek. Bak bu pisletmedi adamsın. Bak bu pisletti. Sen hayvan gibi yiyorsun. Bak bu da pisletti. Hayvan gibi yiyorsun. Diğerleri sakince yiyor ama siz hayvan gibi yiyorsunuz. Burada kapı mı var? Yok. E, buradan direkt geçiliyor. E, ama burada kapı yok. Ana başkaları da var. Şurada başkaları falan var ama oralara gitmek şimdi. Bu arada arkadaşlar da, daha çok taykı. Aa kapı büyümüş zaten. Neyse hadi temizle hadi. Hadi. Ama iki saat bununla mı uğraşacağım ben?
Oha, iki saat olmuyor arkadaşlar. Bu basınca mı oluyor? He, basınca oluyormuş. Ama para kazanıyor. Ama çok az. Ondan bırakıyorum yerine. Pis kalsın. Daha az şey geliyor ama bir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi oraya bir tane şey gelecek. Evet geliyor. Gel pisletme bakayım, bekliyorum pisletmesini. Pisletmelerini. Acaba hangisi pisletmeyecek? Acaba hangisi pisletecek? Bak şu pisletti, hayvansın. Şu da pisletmedi. Heh, adamsın. Bu da pisletti, hayvansın. Şunu bekleyelim. Bu da pisletti, hayvansın. Evet. Pisletenlere hayvan diyoruz. Maalesef. beş yüz istiyorum. Hemen verelim. Ver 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 ver. Aha, yeni tablo geldi. Tam güzel. Gittikçe dükkanımız büyüyor. Yani hadi lan pisletim şuralardaki bir yerini. Ben boşu boşuna mı geziyorum? Aha. Şurasını kirletmişler, hayvansınız. Buradakiler de hayvan. Şuraya bakalım. Buradakiler hayvan değil. Siz de adamsınız. Bu hayvan. Bu da hayvan değil. Bu adam. Bak bir sekiz istiyormuş arkadaşlar. on beş bin mi? Yok artık. Ebesinin nikahı. Şimdi biz bir tane daha bir kasiyer alsaydık. Lan buna niye basıyorum? Her yerde varmış. Şimdi dur. Kasiyer alacağız ama ondan önce şurasını açalım. Bu ne? Aa, patates geldi. Patates nami nami. Hemen har diyelim ve şef alalım. No stop spot. Ay. Niye şef alamıyorum? Neyse boşver şefi. Ama ben patatesi nasıl yapacağım? Mesela bunlar patates mi istiyor? Evet. Ee, patates niye yapamıyorum? Ya ben mi çalışacağım gene? Ya ben çalışmak istemiyorum. E arkadaşlar şimdi ben çalışsam orada ne yapacağım? Ondan şef almam gerekiyor benim. Ya şef alamıyorum. Eee şef alamıyorsam ne yapacağım şimdi arkadaşlar ben? Oha, bir de iki saat bekliyormuşuz. Yok ya, iki saat bekleyeceğiz mi bir de? Pişir. Pişir. Bekliyoruz arkadaşlar. Ee bu şimdi patates isteyip isteyip durmayacak mı bunlar? Ben hem pislikleri temizleyeceğim hem de şey mi yapacağım? Of of, sıkıcı bir iş. Ya hala alamıyorum diyor. Neyse alamayayım ben.
Ben bir tane daha kasiyer alsam neye yarayacak? Finish. elli üç, elli beş tane hamburger var ama dört tane de patates var. Patates de seviliyor arkadaşlar. Patates de seviyorum ben. Ama hamburger kadar sevmiyorum. Hamburger daha çok seviyorum. Ama sağlıksız olduğu için bazıları sevmiyor. Ama bence sevmeyen yoktur ki. He, bunlar yerine geçemiyor değil mi? Pislikler var. Geç lan sen oraya. Geç. Hadi. İki tane temizliyorum. Kişiye rahattır. Ama arkadaşlar daha yapmayacağım. Şef olursa yapacağım. Yok yanlışlıkla şuna bak. Ya ben niye şef alamıyorum? Anlamadım. Neyse yüz on yedisini tamamladık arkadaşlar. Aha. Pet gelmiş. Yes be. Pet alalım hemen arkadaşlar. Finish diyor, finish diyor. Aha. Bak bu geri dönmeye başlıyor. Bunun gibi. Az önce bu geldiğinde de dönüyordu arkadaşlar. Neyse ya birazcık satalım artık. Şurasını açalım, şurasını açalım. Şurasını da açalım. Hatta hepsini açalım biz arkadaşlar. Hop hop hop. Bilgisayarda oynamasak daha iyi oynar. Ha, hızlıca yapıyoruz her şeyi. Bilgisayarda oynamasak da. Ya ben niye buna şef alamıyorum? Acaba söyleyebilir misiniz? Acaba şu üstteki hediyeleri alınca mı oluyor? Şu üstte sandık var arkadaşlar. Onları alınca mı oluyor acaba? Neyse merak etmiş değilim. Bak geç sen bir yere. Sen de bir yere. Bak bir tane istiyorsun. Ama bizde bir sürü var. Ya bunu niye alamıyorum ben? Ver şunu bana. Alamıyorum. Neyse alamazsak da olur. Hemen alalım. Bir daha like, abone olmayı unutmayın bir de ha. Öyle direkt geçiyorsunuz. Çok olur. Bekliyoruz. on beş tane şeyimiz var. Of of. Şu temizliği şunu alabilsek dokuz binli şefi alabilsek de alamıyoruz.
Ya bunu niye alamıyorum ben ya? Neyse şunları upgrade edeyim birazcık. Aha arkadaşlar. Evet. Değilmiş. Buralar daha yapamıyoruz. Geç buralar. Buralara bakalım. Burası da yapamıyoruz. E ben niye hiçbir yer yapamıyorum? Dışarıda bir şeyler vardı arkadaşlar. Gösteriyordu hep dışarıda bir şeyler vardı diye. Aha. Bu ne? Bak gene alalım. Aa şey adı neydi? Parking. Park ediyor. Park etme yerleri arkadaşlar. Park etme yerleri. E bitirdik mi biz burayı? Dur şunu bir açabilir miyim? Tamam iki tane, üç tane var. Üç tane var burada. Arkadaşlar. Şimdi koşalım buna. Buna dört yüz.